Hastane gitti, sanki ben de gittim.
Yalova Devlet Hastanesi'nin yeni yerine taşınması hakkında vatandaşın fikrini sorduk. Hastanenin taşınmasından nasıl etkilendiniz?
Çok etkilendim. Hiçbir zorluğumuz yoktu. Şimdi biz yaşlı adamlar, şimdi hastanenin caddesinin nerede olduğunu bilmiyoruz. iki üç tane otobüs değişeceğiz, gideceğiz. Bir sürü mesele. Hele beni gibi seksen yaşında hanım ölmüş, kalmışım ortalıkta. Burada kendi evim gibi giriyordum. Hastane gitti, sanki ben de gittim.
Çok güzel oldu. Büyük de bir hastane oldu burası. E, ulaşım da güzel. Gayet trafik normal. Şehir içerisinden uzak kalması bence çok doğru bir yaklaşım. Yalova'nın içerisinde değil. Park yerleri de güzel. Geniş bir yer yapılmış. Uygun. Güzel bir yer.
Hiç memnun değiliz. İki vesaitle hastaneye gitmek zorunda kalıyorum. Farz edelim ki bir acil durum oldu. Karda, kışta orası tam bir dik yokuş. Ambulanstan nasıl yetişecek? Acilinde kalmasını istiyoruz çiftlik köylüleri olarak. Bir arabaya gideceğiz yedi lira, tekrardan bir daha yedi vereceğiz on dört lira. Gidiş gidiş otuz lira para vereceğiz. Bir an önce hastanemiz ek hastane gibi hizmete girmesini istiyoruz. Çiftlikköy ek hastanesi olabilir. Çiftlikköy devlet hastanesi olabilir.
Bence gayet iyi oldu burası. Geniş alan, güzel ama doktor eksiği var tabii. Kendi aracımla geldim ama ulaşım sıkıntısı yok. Kendi aracınla rahat gelebiliyorsun. Gayet güzel olmuş yani.
Uzak oldu tabii yani ilçemize. Çünkü iki vesayitle gidip gelmek zorunda kalıyoruz. Aracı olmayan insanların düşünülmesi lazımdı. Hastaneye işimizin düşmemesine dua ediyoruz, öyle söyleyeyim.
Çok iyi oldu. Biraz servisi de olsa daha iyi olacak ama servisimiz yok. Biraz ulaşımımız zor olacak. Bursa'ya gidip geliyorduk. Hiç olmadık yakınımızda oldu. Memnunuz yani. Doktorlarımız da iyi.
Hastanemiz çok güzel. Gittim gezdim. Fakat halk için çok ulaşım sorunu. Gerisine bir diyeceğimiz yok. Ulaşım sorunu çözmeleri lazım. Yani daha güzel bir yere yapabilirdi onu. Başka ne diyeyim? Mesela araştırma. O köprünün üstü boş. Oraya güzel bir şehir hastanesi yapabilirler. Oranın masrafından çok ucuza mal olurdu. Menfaatçılar oraya bir menfaatler var. Oraya yaptılar onu.
Devlet hastanesinin taşınma konusunda yaklaşık beş yıldır böyle bir süreç var. Zaten beklentimiz vardı. Buna göre hazırlıklarımızı yaptık. Süreç bir anda ilerledi. Belli bir şok yarattı. Buraya ne yapılacağı şu an belli değil. Öbür taraf hazırlandı. Ama bir burada eczacı olarak benim beklentim şu anda ileri vadede ne olacağını merak ediyorum. Yani önümüzü görmek açısından gerçekten etkilendiğimi söyleyebilirim kendim açısından. Ama bu konuda panik yapmıyorum. Önümü görmek için zamana ihtiyacım var. Burayı da bekliyorum, öbür tarafı da bekliyorum. Ben hazırlıklıydım ama beni etkiledi. <laughs> Bu konuda gerçekçi olabilirim. Ama vatandaşlar gerçekten biraz sıkıntı yaşıyor buraya gelen hastalarımız. Ya oradan buraya benim kendi hastam gelip ilacını almaya geliyor yani. Böyle bir durumla karşılaşıyor. Sürekli şikayetler oluyor.
Zaman bunu da düzeltecek, buna inanıyorum. Yani oturması gerekecek.
Yeni yerini kabul etmiyorum. İlçemize uzak oldu bir. Yeri müsait değil iki. Kent meydanının yeri varken onun oraya yapılması uygun değildi. Şu anda vatandaş oraya gitme zorluğu çekiyor. İki vasıta değişiyor. Üç vasıta değişen oluyor. Yürümek zorunda kalıyor, oradan daha aşağı ana yola kadar iniyor. Servis yok. Vatandaş zor durumda. Randevu almak da zor oraya. Nereye gideceğim dedim belli değil. Buraya mı gidecek, oraya mı gidecek? Biz hastanemizin yerinde olmasını talep ediyoruz. Yani hastanemiz yerinde kalması lazımdı. Yalova'da bütün ilçelerde hastane var. Çiftlikköy Hastanesi taşını dağın başına çıkardılar. Bunu kabul etmiyoruz yani biz uygun değil diyoruz.
Tabii buradaki işimiz biraz azaldı ama devlet hastanesinde de durağımız olduğu için e, pek etkilemedi. E, hala devam ediyor. Burası tekrardan herhalde bildiğim kadarıyla diş hastanesi olacak, doğum hastanesi olacak. Buradaki durağımız aynı şekilde devam edecek. Yeni devlet hastanesinin yapılması büyük bir yatırım Yalova için. E, gerekli bir şeydi. altı yüz yataklı bir hastane. Çok güzel bir yatırım oldu. Yani bütün esnaflar oranın faaliyete girmesiyle mutlu oldu yani bence. Ben kendim mutlu oldum.
Şimdi güzel de şimdi bu eski hastane yerinde kalması lazım. Buraya isteyen buraya gider, buraya istemeyen oraya gider. İki taraflı olursa daha güzel olur benim için. Bir de oraya ulaşım sorunu var. Bu zor. Bakalım ne yapacak? İki defa dolmuş değiştiriyoruz yani. He. Başka da bir diyeceğim yok. Tamam güzel oldu ama ulaşım sorunu var.
Yani o büyük hastane bizim için büyük bir nimet. Yabanlardan Allah razı olsun, ne diyelim. Bizim millete e, iyilik de yaramaz.
Valla yani biz çiftlik köy olarak en azından bize yakın bir hastanemiz vardı. E biz hastanemizden de memnunduk. En azından bak çocuklarımız orada çalışıyor. Hemşire kızımız var. Fakat kızımız otogarın oraya taşındı. Bizim için çocuğun için de yani uygun değil. Çok e, masrafı var, yol masrafı. Buradaki bir minibüs Yalova'ya kadar yedi lira. Ondan sonrası da yedi lira, on dört lira. E bunu ayağa vurarsak ne yapar? E yazık günah, otuzda gelişi var bunun. Yani bu kolay bir şey değil. Bizim için iyi olmadı. Yani koskocaman bir hastanemiz var. Arkadaş bizim yani hastanemize ne istediniz siz? Hani hastanemizden biz memnunduk. Fakat şimdi bizim için çok zor oldu. Bizler yaşlı insan, emekli insanlarız.
Sizin de vatandaşa sorulmasını istediğiniz sorularınız varsa WhatsApp ihbar hattından bize ulaşabilirsiniz. Takipte kalın.